Merhaba, İslamiyet etkisinde gelişen Türk destanlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Birkaç tane destan göreceğiz. İlki Manas Destanı. Dünya üzerindeki en uzun destan olduğu söylenir ve hala daha kayda geçirilmeye devam edilmektedir. Kazak Kırgız Kültür Dairesi içinde on bir ve on ikinci yüzyıllarda oluşmaya başlayan, oluşum süreci hala devam eden ve dört yüz bin dizeye ulaşan destan, dünyanın en uzun destanı unvanına sahip. Müslüman Kırgızlarla putperest Kalmukların mücadelesi üzerine kurulmuş destana adını veren kahraman Manas, İslamiyet'i yaymak için savaşan bir kişi olarak karşımıza çıkıyor. İkinci destanımız Satuk Buğrahan Destanı. İlk Müslüman Türk devleti olan Karahanlıların hükümdarı olan Satuk Buğrahan'ın İslam'ı yaymak uğruna yaptığı savaşlar anlatılmakta. dokuz ve onuncu yüzyıllarda oluşturulmuş. Cengiz Han Destanı ya da Cengizname. Bugün biliyoruz ki Cengiz Han aslında Türk değil. Fakat bazen milletler sevdikleri hükümdarları tıpkı kendilerindenmiş gibi görüp onlara e, kendi milletlerinden olma özelliğini atfederler. Cengiz Han bunlardan bir tanesi. on üçüncü yüzyılda oluştuğu düşünülen destanda Moğol hükümdarı Cengiz Han bir Müslüman ve Türk olarak tasvir edilmiş. Cengiz Han'ın hayatı, kişiliği ve yaptıkları anlatılmaktaymış. Evet, dördüncü destanımız Battal Gazi Destanı, diğer adıyla Battalname arkadaşlar. Arap asıllı olan ve Emevilerle Hristiyanların savaşları sırasında kahramanlık gösteren, asıl adı Abdullah olan bir kahramanın zaman içinde Türkleştirilerek Malazgirt Zaferi öncesi Bizans'a yapılan Türk akınlarında gösterilerek bu destanın içinde aktarılmasıyla Battalnameler oluşturulmuş. on iki ve on üçüncü yüzyıllardan başlanarak manzum ve mensur pek çok Battal Gazi menkıbesi kaleme alınmış. Battal sözcüğü Arapça kahraman anlamına geliyor arkadaşlar. Gazi sıfatıyla pekiştiriliyor ve Battal Gazi biçiminde bizlere sunuluyor. Kendisi gibi kahramanlaştırılan Aşkar Devzade adlı atı da bu destanda öne çıkan motiflerden, zaten Türk destanlarında at motifi karşımıza çıkıyordu. Destanda Battal Gazi yalnızca kahramanlık özelliğiyle değil, bilgili, cömert ve dindar oluşuyla cadı, büyücü gibi kişilerle mücadelesiyle de verilmiş. Beşinci destanımız Timur Destanı, yine aynı şekilde Moğol Kültür Dairesi'nde oluşan ve Timur'un savaşları ile yaşamını anlatan, diğer milletlerle ilişkileri üzerine odaklanan bir destan.
Bir sonraki destanımız Danişment Gazi Destanı, diğer adıyla Danişmentnameler. Battal Gazi Destanı'nın bir devamı niteliğinde olup Danişment Gazi'nin Müslümanlığı yaymak adına yaptığı kahramanlıkları anlatılmakta. on ikinci yüzyılda oluştuğu, on üçüncü yüzyılda yazıya geçirildiği bilinmektedir. Danişment Gazi, Battal Gazi'nin torunudur ve özellikleri ona benzer. Dikkat ettiyseniz Danişmentnameler ya da Battalnameler sözünü kullandım. Yani bunların farklı varyantları vardır. Edige Destanı'na bakalım. Altın Ordu hükümdarı Edige Mirza Bahadır Han'ın adıyla anılan destan, hükümdarın devletini Timurlulara karşı savunmak için gösterdiği kahramanlıkları aktarmakta ve on beşinci yüzyılda destan haline geldiği düşünülmekte. Evet, Anadolu'da çok bilinen Köroğlu destanına bakalım. Türk Destan Dairesi içinde kronolojik olarak en son karşımıza çıkan destan arkadaşlar. Köroğlu'nun Bolu Bey ile mücadelesi üzerine kurulu. Bolu Bey'i Seyisi Yusuf'tan kendisi için ileride muhteşem atlara dönüşecek taylar seçmesini ister. Yusuf kendisine iki tay seçer fakat bu tayların zayıflıktan kemikleri sayılmaktadır. Bolu Bey'i bunun üzerine Yusuf'un kendisiyle dalga geçtiğini düşünerek gözlerine mil çektirir, yani onu kör eder. Bu yüzden de Yusuf'un oğlunun adı Köroğlu lakabıyla anılmaya başlanır. Köroğlu babasının intikamını almak konusunda yemin eder. Ve babasının intikamını alırken de önce kahramanlık, sonra da birlikte yetiştirecekleri Bolu Bey'in beğenmediği tayları kullanır. Taylardan bir tanesi yetiştiğinde destanda önemli bir yer tutan Kırat'a dönüşecektir arkadaşlar. Destanda adı geçen Köroğlu ile koçaklama türünde adı geçen Köroğlu, şair Köroğlu'nun ilgisi olmadığı düşünülmekte. Zaman zaman birbirine karıştırılabilmekte bunlar. Fakat yapılan araştırmalar bize bu iki kişinin aynı kişi olmadığını düşündürüyor. Evet, burada bir bilgi verilmiş. Özellikle Cengiz Han hakkında halklar çok beğendikleri ve kendilerine yakın gördükleri kişileri kendilerindenmiş gibi kabul ederek anlatırlar biçiminde. Evet, gelelim Türk Edebiyatı'nda yapay destanlara. Arkadaşlar, yapay destanlar bir şairin kaleme aldığı, toplumu ilgilendiren konularda yazılmış destanlardır. Hemen bakalım.
En çok bilinenlerden bir tanesi Kayıkçı Kul Mustafa'nın kaleme aldığı Genç Osman Destanı. Bağdat Seferi sırasında can feda eden Genç Osman adı verilen bir yeniçeri üzerine oluşturulmuş. Cahit Külebi'nin Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda destanını görüyoruz. Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye Destanı önemlidir. Ceyhun Atıf Kansu'nun Sakarya Meydan Savaşı adlı bir destanı var. Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine adlı bir destanı var. Gülten Akın'ın Maraş'ın ve Ökkeş'in Destanı ve Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler Destanı adlı yapıtları mevcut. Fazıl Hüsnü Dağlarca edebiyatımızda destanlar şairi adıyla anılmakta çünkü kendisi bolca yapay destan yazmış. Evet, bakalım kimmiş? Gördüğünüz üzere bin dokuz yüz on dört ve iki bin sekiz yılları arasında yaşamış. Askerlik ve memuriyet yapmış olan Dağlarca Türk şiirinin en önemli şairlerinden. Epik türde yazdığı şiirlerle destanlar şairi olarak anılmış. Her zaman yeni söylem arayışları içinde olmuş, herhangi bir şiir akımından etkilenmemiş ve kendini tekrarlamamaya çalışmış bir şair. Türkçem benim ses bayrağım diğer şairin şiirleri sezginin ve aklın ön plana alındığı iki dönemde incelenebilir. İlk dönem şiirlerinde sezgi ve hayal gücü ön plandayken ikinci dönem şiirlerinde farklı söyleyiş biçimleri denenmiş. Kişisel duyarlılıklarını ve toplumsal sorunlarını şiirlerinde işlemiş. Evet, en bilinen eserleri neler? Havaya Çizilen Dünya, Çocuk ve Allah ve hemen peşinden destanlar geliyor. Bakın, Çakır'ın Destanı, Üç Şehitler Destanı, Çanakkale Destanı, yine epik bir şiir olan Malazgirt Ululaması, Toprak Ana, Yedi Mehmetler gibi eserlerini görüyoruz. Gelelim sorularımıza. Bu parçada tanıtılan destan aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Hun hükümdarı Metehan'ın kahramanlıklarının ve Türk boylarını bir devlet çatısı altında birleştirdiğinin anlatıldığı destan. Metehan Oğuz Kağan olarak çıkıyordu. Öyleyse burada adı geçen destan Oğuz Kağan destanı olsa gerek. Doğru yanıtımız E seçeneği oluyor. Alttaki soruya inelim. Aşağıdakilerden hangisi doğal destan değildir diye sorulmuş. A seçeneğinde verilen İlyada Yunanların doğal destanı. B seçeneğindeki Gılgamış Sümerlerin doğal destanı. C seçeneğindeki Nibelungen Almanların doğal destanı. D seçeneğindeki Şehname İranlıların yani Farsların doğal destanı. İlahi Komedya ise Dante'ye ait, ait yapay bir destan. Bir sonraki soruya gelelim.
Evet. Numaralanmış cümlelerin hangisinde verilen bilgi yanlıştır diye sorulmuş. Birinci cümlede destanların çekirdek yayılmak ve yayılma ve derleme biçiminde üç evresi vardır denmiş. Doğru. İkinci maddede Türk destanlarında derleme evresi görülmemektedir denmiş. Bu da doğru. Üçüncü maddede efsanelerde olağanüstü olay ve kişilere rastlanır denmiş. Doğru. Dördüncü maddede destanlarda toplumsal değil bireysel kahramanlık hikayeleri işlenir denmiş. Hayır. Bu kahramanlık hikayeleri bir birey üzerinden kurgulanmış bile olsa bu birey toplumun önemli bir ferdi. Çoğunlukla Hakan, hükümdar olduğu için toplumsal anlamda etkisi var kahramanlık hikayelerinin. Dördü kenara aldım. Sözlü kültürün ürünü olan efsaneler yerel ve bölgesel özellik gösterirler denmiş. Beşinci de doğru. Öyleyse bu soru için doğru yanıtımız dördüncüyü veren D seçeneği oluyor arkadaşlar.